Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir bir günlük vlogla karşınızdayım. Şimdi dışarı çıkıyoruz ve sizinle birlikte hazırlanacağım. Bu arada ben üstümü falan giydim. Size de birazdan aynada göstereceğim zaten kombinimi. Şimdi küpelerimi takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi küpelerimi taktım. Takılarımı falan da taktım. Şöyle bir bileklik taktım. Böyle bir yüzük taktım. Kulağıma da şu küpelerimi taktım. Aslında şunu da değiştirecektim ama bunu da bir gün önce deldirdim. Acıyor, o yüzden değiştiremedim. Buraya da bu küpeyi taktım bu şekilde. Boynuma da şu kolyeyi taktım. Zaten bu videonun başında da boynumdaydı. Şimdi şu lip balm'ı süreceğim. Gözlük olarak da bu gözlüğü taktım. Şimdi arabaya biniyoruz. Şimdi lavanta bahçesine geldik. Şimdi böyle ayçiçeklerinin olduğu bir yere geldik. Şimdi A V M'deyiz. A V M'ye geldik.
Hayır ama.
Evet, çok şirin. Ben de çok hoşuma gitti.
Ama bu ama şu bak bu daha güzel.
Çok şirin.
Aha.
Şöyle bir bikini buldum. Bakar mısınız? Çok güzel, arkası da böyle. Hazır ayna bulmuşken size şöyle kombinimi göstereyim. Bu şekilde. Bu arada söylemeyi unuttum. Elsiva'dayız. Birkaç bir şey aldım. Şimdi bunları deneyeceğim. Şöyle bir kombin yaptım. Ama altındaki bana küçük oldu. O yüzden şimdi onun büyüğünü deneyeceğim. Büyüğü de bu şekilde. Büyüğü daha çok hoşuma gitti. Ben ikinci kombini çok beğendim. Hatta ilk kombinden daha çok beğendim. Bu şekilde altıma böyle bir kot, üstüme de böyle bir şey aldım. Arkadan da şöyle gözüküyor. Ve gerçekten çok hoşuma gitti. Ben bu kombini net alacağım. Şu kedili bardaklar çok hoşuma gitti. Kedili fincanlar çok tatlı ama bir de zebralı fincan var. Şimdi yemek yiyeceğiz. Evet, yemek yerinden çıktık. Ben kumpir yedim. Şimdi de oyuncakçıdayız. Evet, Aras zorla bizi oyuncakçıya soktu. Rehin tutuluyoruz. Help.
Yardım edin.
Şirinler oyuncağına bakın, çok tatlı. Anne, bundan alıp seni gece korkutayım mı?
Al kızım, çok güzel.
<laughs> Badminton raketlerine bakıyoruz. Benim raketim kırıldı.
Aç.
Morunu alacağım. Mars'a kıyafet bakıyorum. Şundan biz Mars'a almıştık. Bu arada mister D'deyiz. Çok tatlı. <laughs> Bakar mısınız şuna? Benimkinden büyük bu. Bunu almalısın bence. <laughs> Bir çok küçük, bir çok büyük. Şuna bakın. Az önce gösterdiğim büyük suluğun bende bir tık küçüğü var. O yüzden öyle bendeki bundan küçük demiştim. Ama benimki gerçekten o kadar dev değil yani. Bu hani büyüğün de üst seviyesi.
Sana bundan alıp gece korkutayım mı sana? Baksana şuna. İşte. Burada da H buldum. Her yer H dolu. Şimdi A V M'nin dışında bir kafede oturduk. Bir şeyler içeceğiz. Limonata aldım. Ertesi günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Dün eve gelince size aldıklarımı gösterecektim. Ama işte Instagram'a fotoğrafları paylaştım, video izledim, dinlendim falan derken çekemedim. O yüzden bugün aldıklarımı göstereceğim. İlk olarak şöyle bir badminton raketi aldım. Badminton oynuyorum biliyorsunuz ki. Önceki raketim de kırılmıştı. Ben de bunu görünce hemen aldım. Rengi de mor olduğu için çok hoşuma gitti. Zaten bunu A V M'de de göstermiştim. İkinci olarak da L C Waikiki'den şöyle bir tişört aldım. Hatta bunun altına da bir tane kot aldım biliyorsunuz. Takım yaptım. O kotu da göstereyim. Evet, üçüncü olarak da şu kotu aldım. Zaten bu kotla diğer tişörtü takım yaptım biliyorsunuz ki. Bu arada birinci takımı almadım. Pek hoşuma gitmedi. Çünkü üstünü zaten çok beğenmemiştim. Sonra altının üstüne uyabilecek bir şey baktım. Sonra ikisini de almaktan vazgeçtim. Dördüncü olarak böyle bir sprey şişesi aldım. Bunu almamın sebebi biliyorsunuz ki çiçeklere bakıyorum ve özellikle de yaz olduğu için yaprakları çok fazla kuruyor. E sıklıkla da sulanmıyorlar. Ben de yaprakları kuruduğunda böyle hafif hafif sıkarım diye aldım. Ama belki başka bir amaçla da kullanabilirim, belli olmaz. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadardı. Fotoğrafları Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Zaten dün paylaştım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.